Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli arkadaşlar, yeni bir dersimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, Avamil dersinde altmış sekizinci dersteyiz. Ee, neden bahsediyorduk? Kısaca bilgi verelim ve bugün neden bahsedeceğiz? Ee, dedik ki Musannif Hazretleri irab vermeyi, yani kelimenin sonuna üstüne esre ötre vermeyi isteyen insanların yüz kişi, yüz şeyi bilmesi lazım dedi. yüz şeyden biliyorsunuz altmış amil dedik, gördük. otuz tanesi mamül, on tanesi irab. otuz mamül. Şimdi mamüldeyiz. Arkadaşlar bir hatırlatma yapayım hemen. Aklıma gelmişti, onu da e, unutmuşum. Şu an hatırladım. Bir hatırlatmayı yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar irabı nereye vereceğiz? E, onu söylemek istiyorum. Kelimelerin, e, isimlerin e, veya kelimelerin diyelim e, içerisinde harf de olabilir veya bazen fiillerde irab alabilir ama genelde hep irab alan isimlerdir genel olarak. Ee, evet, isimlerde irabı nereye vereceğiz arkadaşlar? Ee, kelimenin sonuna vereceğiz. Mesela diyelim ki size e, adil kelimesini ele alalım. Adil kelimesinin adilün, la, sondaki lamın harekesini değiştireceğiz sadece. İrab her zaman sona verilir arkadaşlar. Son harfe verilir. Adilün, bakın başına bir harf ceri getireyim. Mesela ne yapsın? Esre yapsın. Bir adilin, bakın sondaki lamı cer ettik. Sondaki lamı esre yaptık arkadaşlar. Dolayısıyla e, adilün, adilin, adillen diye sondaki e, harf her zaman irab alır arkadaşlar. Bunu hiç unutmayalım. Evet, hemen dersimize geçiyoruz. Mamul otuz tane dedik. Taksim yaptık. E, asıl mamul olur. Tabi mamul dedik. E, as, tabi mamul asla tabi olan dedik. Asılı takip edecek. Her yerde irabında olsun, başka şeylerde olsun. Mamul bil asal, asıldan mamul olan, yani irabı alan o isimler ya e, zamme mamul olur, merfu mamul diyoruz veya üstün alan mamul olur. Buna da mamulü mensup diyoruz. Mamulü merfu, zamme alanlar dokuz tane. Mamulü mensup dediğimiz nasb alanlar şimdi on üç tane. Bunları göreceğiz derste. E, ve mamulü mecrur, cer olan mamul var iki tane. Ve mamulü meczum, cezim olan mamul var. Bu da bir tane arkadaşlar. E, toplam kaç ediyor? E, dokuz, on üç daha e, yirmi iki, iki, yirmi dört, bir de meczum yirmi beş. yirmi beş tane asıl mamul var. Tabi mamulü beş tane arkadaşlar, otuz etti. Evet. Neyi gördük biz bir önceki derste? Mamulü merfuyu, zammı olan mamulleri gördük. Fail, naib failleri başlıyordu. dokuz tane. Şimdi arkadaşlar nasip olursa nasb olan mamulleri, yani üstün olan mamuller hangileriymiş? Onları göreceğiz arkadaşlar. on üç tane. Bununla dersi bitireceğiz inşallah. Dersimize başlayalım. Buyurun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve emmel mensubu, amma mamülü mensup nedir? Feselâsete aşara on üçtür. Ama mamül mensup kaçmış? on üç taneymiş. El evveli birincisi nedir? El mef'ulül mutlaku mef'ulü mutlaktır. El mef'ul mef'uldür. Öyle mef'ul ki el mutlaku mutlak olan mef'ul. Yani bir kayıt şart mart yok. Direkt mef'ulü mutlak diyoruz arkadaşlar. Adı mef'ulü mutlakmış. E, bu mef'ulü mutlağı da bir pratik söyleyeyim size. Nasıl sorusu sorulur mef'ulü mutlak. Bu da nedir? Nahvu tüptü tevbeten nasuha tevbeten nasuha tüptü tevbeten nasuha gibidir. Tüptü tevbe ettim. Nasıl tevbe ettim? Bakın nasıl. Tevbeten tevbe etmekle öyle tevbe ki nasuhan nasuh ile bir daha geri dönmeme adına. Tevbe nasuh ile tevbe ettim. Hemen anlatalım burayı. Tüptü nedir? Amildir değil mi? Fiil amildir. Mamül kim? Tevbetendir. Hangi mamülden? Mamül mensubun mef'ulü mutlağındandır. İrab da şudur. İrab da ileride göreceğiz. Tevbeten mef'ulü mutlaktır. Amili tüptü fiilidir. Amili gıyası birincisi değil mi? Vasan ikincisi nedir? El mef'ulü bihi mef'ulü bihtir. El mef'ulü bihi mef'ulü bihtir. Evet arkadaşlar. Bu da nahvu mef'ulü bih de kime neye soru sorulur. Bu da nahvu Abdullah Teala Abdullah Teala gibidir. E'budu ben ibadet ederim. Kime ibadet ederim? Bakın kime dedim? Allah'a Teala Allahu Teala'ya ibadet ederim. Allah'a nedir? Mef'ulü bihtir. Mamülü mensuptandır. Amili kimdir? E'budulan fiildir. Amili gelsin. Ve salis üçüncüsü nedir? El mef'ulü fihi mef'ulü fihtir. Mef'ulü fih de arkadaşlar zaman veya mekan ifade eder. Hiç unutmayalım. Zaman veya mekan ifade eder. Zaman veya mekan ifade eden mef'ullerin tamamını mef'ulü fihtir. Bu da nahu sum şehr ramazane, sum şehr ramazane gibidir. Sum oruç tut. Ne zaman oruç tut? Bakın zaman verdik. Şehr Ramazan, Ramazan ayında. Bak e, şehre nedir? Ay bir nedir? Zaman mefhumdur. Öyle mi arkadaşlar? Evet. Şehre nedir? Mef'ul fihtir. Evet. Ve rabi dördüncüsü nedir? El mef'ul lehu mef'ulü leh'tir. Mef'ulü leh. Ee, bu da e, niçin manasını sorarsınız? Sebep içindir. Bu da nahvu i'mel taleben lil merzatillahi teala. İ'mel taleben lil merzatillahi teala gibidir. İ'mel sen amel et. Niçin amel et? Bakın sebep. Amel etme. Niçin? Taleben istemek için. Neyi istemek? Neyi talep etmek? Li merzatillahi teala. Allah'ın rızasını talep etmek için. Amel et ama sebebi. Ya bir fiilin sebebini ifade ediyorsa bu mefullehtir arkadaş. Taleben. Bazen li talebin değil lamlı da olabilir. Bazen lamsız olur. Ki taleben değil mefulleh nasb amillerden nasb olmuş. Evet. Vel hamsu beşincisi nedir? El mef'ulü ma'hu mef'ulü ma'htır. Mef'ulü ma'h da ma'a beraber demek. E, mef'ulü ma'h da e, mef'ulün e, şeyinde Mef'ulden önce ma manasına vav gelir. Burada da göreceğiz. Bu da nahvu yanel malu beraber manası ifade edilir. Yanel malu ve tebga vav da var bakın ve amelüke. Ve saha demiş. Saha demek bu ibarede var demek. Ve ameleke. Amele. Şunun harekesi mef'ul olduğu için le üstün. Yani kalmaz ne? El mal mal kalmaz. Daha bu atıf harfi mef'ul vavı değil. Ve tebga kal, sen kalırsın. Neyle beraber? Ve ameleke. Bakın bu vav mef'ul mah vav. Burada yukarıdaki vav. Ve ameleke. Sen amelinle beraber kalırsın. Ve ameleke'deki amele nedir? Mef'ul mahtır arkadaşlar. Bakın burada zaten ne demiş? İzah yapmış. Ma ameleke demektir. Ma vav ma manasına gelir. Sen amelinle beraber kalırsın. Mef'ul mahtır, nasb olmuştur. Ve saat altıncısı el halu haldir. Bu önemli arkadaşlar. Ne az üstünde soru şöyle soruyorsun. Fail ve mef'ul bihin hali. Hal, fail ve mef'ul bütün ileride göreceğiz. Faile diyeceksin ki ne olduğu halde. Fail bensem ben ne olduğum halde. Mef'ul kim? Allah. Allah ne olduğu halde gibi mesela. Evet. Bu da nedir? E'abdullaha Teala hayfen racen gibidir. E'abdu beni ben kime? Allah. Allah'a ibadet ederim. Ee, kendimden hal yapayım. E'abdu ben dedim. Ben ibadet ederim. Ben ne olduğum halde? Hayfen korkar, raciyen dönücü olduğum halde. Ümidi veya ümidi edici olduğum halde. Ee, Allah'tan ümit edici veya Allah'a dönücü olduğum halde, korkar olduğum halde Allah'a ibadet ederim. Hayfen raciyen, raciyen haldir. Raciyen nedir arkadaşlar? Haldir. Nasb mamüllerde olmuş. Ve sabi'u yedincisi temyüzü temizdir. Temiz. Bu da nedir? Nahvu. Temiz hep ne cihetten diye sorarız. Bu da nedir? Tabe nahvu. Tabel alimu ibadeten. Tabe güzel oldu. Kim? El alimu alim. Ne cihetten alim güzel oldu? İbadet, ibadet cihetten. İbadetten temizdir. Nasb mamül. Ve saminu sekizinci senede el müstesna müstesnadır. Arkadaşlar müstesnayı biliyoruz. Neydi? İlladan sonra gelene müstesna derdik. Bu da nedir? Nahvu. Evet okuyalım. Nahvu. Yedhulul cenneten nasu illel kafire gibidir. Yedhulul girer. Nereye girer? El cennete. Mef'ul fih bakın. Cennete girer. Kim girer? Fail. En nasu insanlar girer. İllel kafire. Kafira. Kafir girmez. Kafir müstesna. Kafire nedir? Müstesnadır. Nasb mamül nasb olmuştur. Ve tes'u dokuzuncu nedir? Haberu babı kâne. Kâne babının haberi. Kâne değil mi? Kâne isim haber alıyordu. Kâne babının haberi nasb mamül. İsmi hangisinden o zaman? Raf mamüllerden. Bunları geride gördük. Birinde ismi, birinde haberi. Kâne babının haberi kâne kardeşler. Bu nedir? Kânel melâiketu ibadallahi teala. İbadallahi teala. Kâne oldu. Ne el melâiketu melekler nedir oldu? İbadallahi teala. Allahu Teala'nın ibadet edicileri. Allah'a ibadet eden oldular veya kulları oldular. Kulluk eden oldular. Allah-u Teala. Tabi ayet-i kerimede var. Bazen e, Müslüman olmayanlar e, ayet-i kerimede de var zaten. Ne diyorlar? E, melekler Allah'ın kızları diyorlar. İşte buna istinaden burada onu söylemiş aslında. E, ne diyor? E, Melekler Allah'ın kızları değil, Allah'a ibadet edenlerdir veya Allah'ın ibadetçi kullardır. Evet. Vel aşiru kânenin haberi, kâne haber ibadedir. Nasb mamul olmuş. Vel aşiru onun üstüne isim babı inne, inne babının ismidir arkadaşlar. İnne suale hakkun, inne suale hakkun gibidir. İnne sual muhakkak ki sual öldükten sonra sual sormak nedir? E, Münker ve sual sorması nedir? Hakkun haktır. İnne tamam ve kardeşleri ismi var es-suale nasb olmuş. Nasb mamuldür. Bitti. İnne de amil değil mi arkadaşlar? Es-suale mamuldür. Aslında bu nasb da iraptır. Vel hadi aşara. On birincisi nedir? İsmü la. La'nın ismidir. Öyle la ki nefil cinsi. Cinsteki hükmü nefi için la'nın ismidir. Aslında arkadaşlar cinsteki hükmü deyince belki kafanız karışabilir. Cinsteki hüküm şu demektir. Cins hüküm şu demektir. Yani eğer bir e, hüküm veriyorsun, bu hüküm e, istisnasız her şey herkesi e, içine alıyorsa bu cins bir hükümdür. Yani her bir ferdi kaplıyorsa. Şimdi anlayacağız daha önce. Bu olan kaplayan hükmü olumsuz yapıyor bu la. Onun için bu cins hükmü için la demiş. Bu da ne la taate mutabi makbuletun. La taate mutabi makbuletun. La taate itaat yok. Bak mesela itaat. İtaat etmek. Kadın da itaat edecek, erkek de itaat edecek. Herkes iyilik yapacak yani. Dolayısıyla cins bir hüküm. İtaatı olumsuz yapacak. Nefi. İtaat etmemek. Bakın. Kim etmiş onu? La etmiş. Tamam. Bunun ismi. Taatı ismi olmuş. Nasb mamul. Bakın. Mana verim. La taate mutabin. Gıybet edenin iyiliği olmadı. Nedir olmadı? Makbuletun. Makbul olmadı. Evet. Ve sani yaşara. On ikincisi haberu ma ve la. Ma ve la'nın haberdir. Öyle ma ve la el müşebbehatani benzeyen neye? Bileyse leyse. Olumsuzluktan. Leyse olumsuz olmadı. Leyse benzer ma ve la'nın haberi. İsim haber alıyordu. Bu da nahvu mel gıybetu halalen ve la nemimetun caizeten. Mel gıybetu gıybet olmadı. Nedir olmadı? Halalen halal olmadı. Ve la nimetun nemime kuğuculuk da olmadı. Nedir olmadı? Caizeten caiz de olmadı. Gıybet helal nemime caiz olmadı. Bakın arkadaşlar ma var bir de la var. Bunlar isim ve haberler var. Haberi neymiş? La halalen haberi. La'nınki caizeten nasb nasb olmuştur. Ve salise aşara. On üçüncüsü nedir? El fi'lül muzari. Fiil muzaridir. El zor bir fiil muzari dehalehu. Kendisine dahil oldu. Ne? İhden nevasibi. Nasbedenlerden mi? Nasbedenler ne vardı? En, len, keyzen değil mi arkadaşlar? Fiil muzari başına en, len, keyzen bir dahil oluyorsa bu nasb mamullerdendir. Bunlar nahvu uhibbu en yağfire zunubi. Uhibbu en yağfire zunubi gibidir. Uhibbu ben severim. Neyi? En yağfire mağfiret etmesini. E, neyi mağfir, Allah-u Teala'nın mağfiret etmesini. Neyi? Zunubi benim günahlarımı. Mef'uldür zunub. Zunubi benim günahlarımı Allah mağfiret etmesini sever. Arkadaşlar bakın yağfire fiil muzari mi? Evet. Başında ne var? En var. Nasb edenlerden biri olan en var. Fiil muzari nedir? Yağfire diye nasb olmuştur. Mamülü mensuptandır. Amili endir. Değil mi? İrab'da üstündür arkadaşlar. Evet. Ne yaptık arkadaşlar? Fiil muzari e, şey özür dilerim mamülü mensubu yani nasb mamülleri görmüş olduk arkadaşlar. Evet. on üç tanesi. Şimdi hemen müsveddemde göstereyim hızlıca isterseniz vakit kaybetmeden.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ve not almamız icap ederse müsvedde olarak da göstereyim. Aklımızda yer edinmesi açısından, aklımızda kalması açısından arkadaşlar. Evet. Şöyle arkadaşlar koysam, değil mi? Mamülü mensup kaç tane diyor? Şöyle biraz isterseniz küçülteyim. Daha net görünsün. Şuna da bakabiliriz. Evet. Mamülü mensup diyor arkadaşlar. Evet. Şöyle biraz daha şey yapayım. Küçülteyim. Hı. Evet. Mamülü mensup. Evet arkadaşlar. Bakalım şöyle hızlıca. Mamülü mensup kaç tane diyor arkadaşlar? on üç tane. Mef'ulü mutlak, mef'ulü bih, mef'ul fi, mef'ulü leh, mef'ulü ma, hal, temyiz, müstesna, kâne ve kardeşinin haberi, inne babının ismi, cisim üçün la'nın ismi, leyse benzer mavelanın haberi, nasb edenlerin bir olan fiil muzari. Mamülü mensup bunlar nasb mamülmüş. Burada örnekleri var bakın, manaları var. E, altını çizdiklerim nedir? Mef'ulü mutlaktır. İsterseniz şuraya hemen pratiğini söyleyeyim. Mef'ulü mutlağı nasıl soru sorarız? Mef'ulü bihe neye kime? Mef'ulü fi nerede? Mef'ul ne zaman nerede? Mef'ulü fi zaman veya mekan. Mef'ulle niçin? Mef'ulü ma e, beraber e, diye mana veririz. Neyle beraber deriz. Hal e, ne olduğu halde deriz. Temyiz de cihetten diye mana veririz. Müstesnayı müstesna zaten illadan sonra olduğu için adı üstünde belli zaten. Yani insanlar cennete girdi. İnsandan istisna yapıyoruz. Müstesna o demek. İlla istisna edat. El kafire müstesna. Bu da müstesna min. Ennas. İnsanlardan çıkarılmış. İnsan mümin var, kafir var değil mi? İnanan ve inanmayan var. Ne yapmış? İnananlar kaldı burada. İnanmayan çıktı bundan. İnsanlardan. Bu müstesna min denir ennasuya. Bu müstesna denir el kafiriye. İlla denir istiadat. Müstesna zaten bizim dersimiz. Kâne ve kardeşlerine haber diyor. Evet. Kâne'nin ismi haberi. Haberine bakacağız. İnne'nin ismi, innenin ismi haber ve ismine bakacağız. Cisim-i lafın ismi, isim var haber ve ismine bakacağız. Nas mamul. Leyse men mavelanın haberi, mavelanın haberi nas mamul. İsim de raf mamul. Nevas'tan bir dahil olan film. Nasb edilen bir dahil olmuş ene. Mesela lem yensur. Bizim öğrendiğimiz lem değil mi? Film muzari cezmedenlerden lemge dahil olmuş. Dolayısıyla nedir? Ee, bu da mesela mamülü meczumda göreceğiz bunu arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bunu da not olarak alabiliriz. Başka bir dersi görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz. Sadakallahul azim.